Adı CESUR KRAL. 2023 yılının 44. tayı. Doğum tarihi 30 Ocak 2023. Babası Ateş Topu, annesi Ela. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 178 cm, incik çevresi ise 19 santimetredir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Alev Kıran, Özü Doğru, Bilden Han, Gurbet Ateşi, Ateş Bahar, Ateş Bibi, Bersun Ateşi, Mahmelek, Mübariz ve Nazlı Meltem isimli taylarla babadan, Umut Tay, Arçuray ve Arslan Kraliçe isimli taylarla anadan kardeştir.